Merhaba sevgili bahçe dostları. Bugün gördüğünüz gibi çimlerimizi, yani çayırlarımızı kesiyoruz. Dikkat ettiyseniz çim makinemizin arkası, e, haznesi boş. Oraya kesinlikle çayırlarımızı toplamıyoruz. Kestiğimiz çayırımızı bırakıyoruz. Arkadaşlar, çim aslında dünyanın başına bela en büyük ekolojik felaketlerden biri. Çünkü oldukça fazla su ihtiyacı olan çimler aynı zamanda hem gübre hem zaman kaybına da çok sebebiyet verirler. Kesinlikle bahçenize çim yapmayın. Bırakın çayırlarınız olsun. Çayırlarınız içinde çeşit çeşit bitkileriniz olsun. Arkadaşlar bazen soruyor arkadaşlar da bu özellikle ayrık otunu ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar büyük bir bahçeniz yoksa zaman zaman ayrık otları ben öyle yaptım. Seyrelterek eğer bahçenizden alırsanız onları mümkün olduğunca toparlarsanız o zaman zaman içinde onların yerine arkadaşlar bir yonca bitkisi çoğunluğu gelmeye başlıyor. Sinir otu gibi, papatya gibi başka birçok bitki ekleniyor. Yani toprağınız boş kalmıyor. Ayrıkların yerine onlar geliyor. Arkadaşlar tek tip bitki çok kötü bir şey. O yüzden bitkilerinizin ne kadar çok varsa bitkiniz topraklarınız içinde o kadar faydalı olacak. Onlar toprağınıza karıştığınızda çok topraklarınıza büyük oranda verim sağlayacak, gübre sağlayacak. Yalnız bir husus var arkadaşlar. Diyelim ki siz bir seyahate gittiniz ya da bu çimlerinizi çok kısa kesmeyi unuttunuz. Aradan zaman geçti ve bunlar, bu çayırlarınız uzadı. İşte o zaman arkadaşlar çayırlarınızı kesip bırakmayın. Çünkü bunlar zaman içerisinde hastalıklara neden olacak bir sürü zararlı o ot öbeklerinin içerisinde gelir. Bu nedenle böyle bir durumda yapacağınız şey tekrar haznenizi takın ve o çayırlarınızı güzelce kesip kısa toplayın. Peki onları ne yapacağız? Onları yaptığımız şey çok kolay. Onları da yeniden toprağa döndürmek için arkadaşlar ne yapıyoruz? Sıvı gübre yapıyoruz. Şimdi gelin bir de ona bakalım. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz burada biz toplamış olduğumuz otlarımızı, ben bu on beş gün önce kesip koyduğum otlar arkadaşlar burada sıvı gübre yapmak için buraya koyduk. Şimdi bakın bunlardan alıyorum ben. Diyelim ki arkadaşlar oldu ki siz bu otlarınız eğer e, şey yapmasını istemiyorsanız bakın böyle bir süzgeç yardımıyla bunları süzdürebilirsiniz arkadaşlar. İşte o zaman bu süzdürdüğünüz otlarda bakın bu üstte Tohumlar süzgecin üstünde kalır ve bu tohumları oldu ki bunları sıvı gübre olarak kullanmak istiyorsanız arkadaşlar en azından e, tohumdan arındırılmış bir sıvı gübreniz olur. Bunları isterseniz arkadaşlar e, iç mekan bitkilerine ya da balkon bitkilerinize de kullanabilirsiniz. Yalnız bayağı kötü kokuyor, onu söyleyeyim. Adeta bir gübre kokusu var. Yanmış gübre kokusu olduğu için daha çok siz bunları arkadaşlar böyle süzdürerek, tohumlardan arındırarak nerede kullanın? Bahçenizde kullanmayı tercih edin. Size alın burada mis gibi gayet güzel bir sıvı gübre. Bunu da bütün bahçenize yayabilirsiniz. Evet, güzel günlerde, bol çiçekli günlerde buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.